Babam nerede?
Gelecek.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne.
1915 yılında İstanbul Erkek Lisesi hiç mezun vermedi, biliyor musunuz? Çünkü lise son sınıf öğrencilerin hepsi Çanakkale Savaşı'nda cephede savaşmak üzere savaşa gittiler. Ve hiçbiri geri dönmedi. Bu vatan böyle kazanıldı işte. Unutmayın, olur mu?
Sana hoşça kal demek o kadar zor ki. O kadar inanmıştım ki bir aile olacağımıza. Bir yuva kuracağımıza o kadar inandım ki. Şu an sana hoşça kal demek.
Diyeceğim ki kavuşmağa koymadılar bizler.
Hiç gitmeseydin. Keşke gitmeseydin Miran. İçimdeki hayalleri de, özgürlüğü de peşine takıp sürükleye sürükleye gitmeseydin.
İnanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek, inan.
Anne, biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
Hadi gel.
Yavaşlar.
Çok özledim seni.
Belki bir aşk başlar.
Geleceğim. Yakında geleceğim, görüşürüz.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar.
Seni kaybetmek istemiyorum dedikten sonra kendi ellerinle beni hayatından çıkarışını unutamıyorum.
Kalbimi ikiye
Bazı insanlar var. Onlar sevdiklerinin değerini kaybedince anlıyor. Ben zaten biliyordum be Yamaç. Kaybetmeden biliyordum.
Neyin var senin?
Hiçbir şey sorma. Sadece sana ihtiyacım var.
İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine.
Neden evlendim Firuze, bir sebebi var, değil mi? Firuze. Firuze bir sebebi var, söyle bana.
Anla işte ya, ben Ertan'a aşık oldum, bu kadar.
Yaşanmaz ki Beni hayata bağlayan bu hisler özgesiyle yaşanmaz ki.
Abi geçmez sanıyorsun ama bitmiyor tabii. Biter mi? Sonra başka biri çıkıyor karşına. Çıkmaz diyorsun ama çıkıyor. Seviyorsun. Sevmem diyorsun ama seviyorsun.
Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen <laughs> öldüğünün farkında değilsin.
Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem.
Senin yüzünden her şeyimi kaybettim. Geriye bir tek bir şey kaldı artık elimde. O da sana duyduğum şu neydi belirsiz Allah cezası aşk.
Allah kalbim Allah, sen Allah kalbim.
Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Bir insan en çok nereden kırılıyor biliyor musun? İnandığı yerden. Hiç şansımız olmasa bile en azından kalbinde bir yerim olduğuna inanıyordum.
Biz seninle çok güzel oturdum yazdım ben de. Herkes çok beğendi biliyor musun bizi? Belki sen de beğenirsin. Belki beğensen bile hatırlamazsın, bilmiyorum. Bu benim aşkımın kitabı. Bu kitap sensin. Bu benim tek kitabım. Sen de benim tek aşkımsın.
Zor olan gönüllere girmek zaten.
Eyvallah. Yalnız gönüllere girmek zor değil. Gülümseme bile insanı fethedebilir. Zor olan bir kez girdiğin gönülden çıkmaktır.
Aşk gibi mi?
Valla siz aşk deyin, ben dostluk deyin. İkisi de sevgi ister. Güven ister. Sadakat ister.
Seni kaybetmekten korkuyorum. Elimde belki sana verebilecek bir şey yok. Ama sana bir tek şey verebilirim. Hayatım. Benimle evlenir misin?
Hayır. Unut beni Kemal.
Unut beni, unuttuğum gibi.
Ne demişti? Sebebi her ne olursa olsun bir erkeğin ağlaması çok can yakar. Çünkü erkek ağlıyorsa çaresiz kalmıştır.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman.
Aklımdakiler gider. Gönlümdekiler kalır Şahin'e.
Doğru ya. Sen sevdiklerini gönlüne gömüyorsun.
Ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte, her şey onunla ilgili.
Onu görmeyeceğini düşünüp ölmek falan istemedin mi?
Ölmek mi? Ama eğer ölürsem onu bir daha göremem ki.
Bana bak Gökhan. Nefes alıyorsa hala bir umut var demek.
Aklına geldiğinde de ki bir kadın vardı. Benim için dünyayı yakacakken ben onu yaktım.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim.
Sevgi sadece kelimelerle anlatılmaz. Bazen bir bakış, bazen bir nefes yeterli.
Umurunda değil demek.
Evet, umurumda değil. Lütfen yaşananları unutalım artık. Hatta hiç yaşanmamış sayalım mümkünse.